İyi akşamlar sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyorum. Bakın burada eli arkasında bir e, amca var, yaşlı biraz. Yalnız biraz sıkıntılı çıkmış. Allah'ım her neyse sıkıntısı inşallah aydınlığa çevirsin. Ayağından bir bağdan, ayağındaki bir bağdan kurtulmaya çalışıyor ve İnşallah önümüzdeki günlerin içerisinde sanki her neyse bu sıkıntısı, ayağındaki bağ ya da ona yük olan şey yakın zaman içerisinde, çünkü her tarafı temizlik, tertemiz görüyorsunuz, bembeyaz görünüyor. Gelelim size arkadaşlar. Sanki böyle, evet, burada da böyle biraz sıkıntılı insanlar çıkmış. Hatta bazılarının böyle bir şeylerden umudunu yitirmiş. Olmuyor sanki, bekliyoruz, bekliyoruz, uğraşıyoruz, uğraşıyoruz, olmuyor gibi böyle birilerinin sanki hmm, biraz bir şeylerden umutlarını kesmiş gibi görüyorum. Ayın dokuzu çıkmış. Ayın dokuzu yarın mı? Yok, bugün. Bugün de evet. Ayın dokuzundan itibaren, demek ki bugünden sonra kurban olduğum Allah inşallah sizleri selamete çıkartacak diyorum. Ama özellikle ayın on sekizindeki dolunayla birlikte, özellikle dolunayla birlikte gerçekten ama gerçekten muhteşem ve büyük, şahane sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Hatta hayatınızda beklentide olduğunuz ve olmadığınız konular üzerinde, özellikle çok isteyip de çoktandır olmayan, olduramadığınız şeylerin böyle bir anda böyle büyük bir zaferle, büyük bir mutlulukla size geriye döndüğüne şahit olabilirsiniz. Çok büyük mucizelere hazır olun derim. Ee, sevgili yengeç burçları, bakıyorum şöyle de şuradaki, bakın bir ne bu, tilki mi acaba? Bakın, evet, yok tilki değil bu, bir sanki gergedan gibi. Gergedan güçlü güçlü hayvan demektir. Nun harfi çıkmış burada. Nun kalem. Bence okuyun derim. Nun kalem sanki sıkıntılardan selamete çıkmak anlamında. Kendini de okuyun. Dört buçuk ya da beş buçuk sayfa olması gerekiyor. Ee, Nun Kalem Suresi internetten girip bakarsanız gergedanın güzelliğini, büyüklüğünü görüyor musunuz? Ve hemen onun altında gergedan güçlü bir hayvandır ve güç demektir. Hemen altında da zaten birkaç tane güvercin çıkmış. Beklenilen haberler böyle, eğer ki büyük bir ihtimalle işsel varsa ki haber bekliyorsanız inşallah o haberler aydınlık gelecek. Ve nun kalem, yani e, Hadi mealini de okuyun. Darda olanların böyle aydınlığa, feraha çıkacağını anlatıyor orada. Bence sıkıntıdaysanız, dardaysanız Rabbime sığınarak lütfen okuyun derim. Şurada bir de ceylan çıkmış. Ceylan şans demektir. Hatta bakın, bak şöyle. Ceylan bakın bir adamın elinde gibi sanki e, kafası şişmiş. Burada bir erkeğin kafası şişmiş resmen sıkıntıdan. E, Ceylan yani bir anda bir anda böyle o kapalı olan kısmetiniz birdenbire açılıp birdenbire sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Şurada da bir kavga, karışık, karışıklık, karga, kargaşa, kavga görüyorum. Böyle e, dikkat edin. Bence böyle tartışmalara falan girmeyin derim. Bir kargaşa, komşu kargaşa, ailevi kavgalar, kargaşalar bence çok girmeyin diyorum. E harfli birinin sanki böyle bir kavga mı, kargaşa mı yaşadığını görüyorum ama Allah'ım selamete çıkartsın diyorum. Onun dışında epeydir, epeydir ee, hani hayatında böyle hani yaprak kımıldamaz ya, bazılarının öyle olmuş ama inşallah artık o yaprak kımıldayacak diyorum. Hayatınızda birdenbire bir hareketlenmelerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle evlilik hayatınızda sanki böyle çoktandır, çoktandır sıkıntı yaşıyor iseniz eğer eşler arasında, aileler, ailevi, çoluk çocukla alakalı böyle artık bu sıkıntıların kendiliğinden çekildiğini e, şahit olacaksınız. Ha, şurada da bir dedeye yine böyle bakın. Şu ya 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 çok güzel yine bir ceylanın yüzü bakın burada. Hemen arkasında dua eden bir adam, evet erkek, beş rakamı tutuyor. beş güne kadar olur, ayın on beşi olabilir. Ama <clears throat> ayın dokuzu çıkmıştı ya, yani bugünden itibaren inşallah Allah'ın da izniyle sıkıntılarınızın bir bir kaybolduğuna şahit olacaksınız siz de yakın zaman içerisinde. Allah'ım sebep versin, kurban olduğum Allah var ya, ne veriyorsa hayırlısını versin inşallah. Başta sağlık olmak üzere sağlığımız yerinde olsun. Kurban olduğum Allah her şeyin hayırlısını versin. Sanki biliyor musunuz, böyle bir kilit çözülüyor. Bir kilidin çözüldüğünü görüyorum. Kalpten istediğiniz <clears throat> epeydir olmayan bu her ne ise işiniz, atıyorum yükselmeniz gerekiyor bulunduğunuz yerde, bir türlü olmuyor. Bir anda aydınlığa çıkacaksınız. Bir anda olumlu, olumlu sonuçlar, hatta bir de meşale yanıyor. Hani büyük bir zafer demektir. Büyük bir zafer.
Balık görüyorsunuz. Kapanan kapılar açılıyor. İşsel varsa ki beklentiniz ya da bulunduğunuz yerde yükselmek ya da geçmek ya da terfi ya da buna benzeyen beklentileriniz var ise bu ayla birlikte inşallah başlıyorsunuz. Yani kalpten istediğiniz her şey, her şey olumlu sonuçlanıyor diyorum. Burada bir de soru işareti. Birilerinin kafasında hani acaba ne, neyle alakalı varsa ki soru işaretleri birer birer onların da çözüldüğü anlamına geliyor. Bütün kilitli kapılar açılıyor inşallah. Çünkü kilit e, çıkmış. Nasibiniz inşallah açılacak diyorum Allah'ın izniyle. Kurban olduğum Allah önce sağlık, mutluluk, huzur versin diyorum. Bakın varsa ki yükselmek ya da kendi işini kurmak ya da kendi işini kurup ama sıkıntıdaysa bir şeyler böyle bir anda böyle yeniden açılış yapabilirsiniz. Yani kötüye giden her şey sanki bir iyileşme var. Hayatınızda bir iyileşme olacak. Kısaca öyle diyeyim ben. İnşallah Allah'ım sebep versin. Bu önümüze, önünüze çıkan olumlu günlerinizi değerlendirin lütfen. Değerlendirin. Böyle birilerinin uzaklara gidip uzaklardan gelenler var. Birileri gidiyor, birileri geliyor sanki. Ee, bu iki haftaya kadar inşallah parasal şansınızın da açıldığını görüyorum. Yani iki hafta ya da ikinci haftasından itibaren, yani bu haftadan sonraki dönemde, ayın on beşinden sonraki dönemde denizi olan bölgelerde iş yapmak, işe gitmek, iş kurmak, buna benzeyen beklentisi, düşüncesi olanlar var ise bir anda nasibiniz açılabilir diyorum. Bir anda böyle bir haber gelebilir, bir anda siz gidebilirsiniz. Bir şeylerin hareketlendiğini görüyorum. Aşkta da, aşkta da, aşkta da soralım bakalım. Aşkta ne var? Aşkta da geriye dönen insanlar var. Varsa ki eğer kızgınlık, küslük, kırgınlıklarınız sanki onların da bittiğini, yeniden bir araya gelenler, yeniden başlayanlar ya da hayatında kimse yok ise eğer, yok ise eğer ama onların da geçmişten sanki birileri dönüyor ama bir de yeni çıkan insanlar arasında seçim yapıyor. Bakın büyük artı geldi. Yine diyorum sizin sanki nasibiniz kapalıydı ama Allah'ın izniyle artık bugünlerde açıldı ve her an üzerinize talih kuşu konabilir. Bir anda bütün olmazlarınız oldurabilir kurban olduğum Allah'ım. İnan ki kapanan kapılar sanki şükrünüz olacak. Yaşadığınız o sıkıntılar var ya, sanki o yaşayacağınız güzelliklere kefaret olacakmış gibi öyle mutluluklar sanki sizleri bekliyor önümüzdeki günlerin içerisinde. İnşallah, inşallah Allah'ım sebep versin. Hatta bazılarının da akademik hayatıyla alakalı böyle kariyeriyle akademik hayatınızda büyük başarılara da imza atabilirsiniz diyorum. Diyorum ya, bütün olmazlarınız sanki olacak. Artık büyük bir zafer, büyük zaferlere imza atacaksınız. Çok büyük muradınıza erebilirsiniz. Allah'ım önce sağlık versin, mutluluk, huzur getirsin. Her işinizi rast getirsin. Sizleri de aydınlığa çıkarsın inşallah diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.